Bu tarafından başla.
Gel.
Ay anne, içim ya, minim. İyiyim, atlattık annem çok şükür. Sen de hayattasın, ben de.
Sen de iyisin değil mi?
Evet, ben de iyiyim. Anneciğim, daha güzel günlerimiz olacak seninle.
İnşallah.
Ay aşkım ya. Anneciğim çok şükür ikimiz de hayattayız. Aşkım annem ya. İçim.
Ben tam hürriyetin altında hem de.
Gidemiyorum. İlk başta işte hastaneye yattım. Ee, biraz tedavi gördüm. Daha sonra işte durumum kötüleşince e, bebeği ayırmışlar. E, sonrası işte tedavi. Covid şey süre tedavim başladı. Ee, <laughs> yani uzun bir süre atlattım. İşte tedavi gördüm. <laughs> Ya çok mutluyum. Ee, bebeğime kavuştum. İkimiz de sağlıklıyız. Çok şükür. Ee, yani çok mutluyum. Dünyalar benim oldu. Bebeğime dokundum. Yani inşallah daha da iyi olacak, kavuşacağım ona. Allah şükür. <laughs> İkimiz de sağlıklıyız şimdi. İyiyiz, daha iyi olacağız. Bebeğime kavuşacağım. O zaman daha iyi olacağım.
Gebe olan hastamız önce ilk geldiğinde servisimize yatırıldı. Daha sonra genel durumunun bozulması üzerine hastayı yoğun bakıma çektik. Hastanın akciğer tutulumlarının artması üzerine bu kandaki oksijen satürasyonları doksan ile yüz olması gereken değerler otuzlara düşünce hasta entübe ediliyor ve e, hastanemizdeki yoğun bakım doktoru ve kadın doğum doktorları tarafından acil sezaryana alınmasına karar veriliyor ve bu şekilde doğumu yaptırılıyor hastanın. Annemiz çok şükür ki e, sezaryandan çıktıktan sonra yine entübe bir şekilde bir süre daha takip edildikten sonra servise çıkarıldı. Daha sonra da e, evine taburcu ettik çok şükür. Genel durum gayet iyi. Annemizin, bebek de hala yeni doğan yoğun bakımda takip ve tedavi sürecinde. Çok büyük bir mucize. Yani burada gerçekten e, hekimlerimizin ellerinize, ellerine sağlık. Gerçekten e, çok e, önemli bir e, iş başardılar. E, gerçekten bebek ve annenin sağlıklı bir şekilde e, olması bizim için e, çok büyük bir başarı ve mucize diyebiliriz.